Önceki bölümde Yu-Gi-Oh!'da.
Şu an hayal edebileceğinden çok daha büyük bir gücün eşiğinde duruyorsun. Son bir sınavdan daha geçmek zorundasın. Doktor Alex Brisbane, büyük isimsiz firavunun ruhunu üzerinde taşıyan yugimutou ile bir kapsül canavarı savaşında karşılaşacak. Şimdi başlayın.
Bu iş biraz uzun sürecek galiba.
Pekala, çifte zırhı harekete geçir ve kara büyücüyle birleş.
Bir oyunda iki kişi ha? Karanlık varlık Reşef'le birleş.
Pekala, kara kaos büyücüsü ve kelt muhafızı, saldırın. Kaos saldırısı.
Dostumu kaybettim. Ama nasıl? Bu imkansız.
Şimdi bunu son bir kez daha yapalım. Buraya gel ve benimle yüz yüze savaş. Eğer büyük ödülünü istiyorsan bunu hak ettiğini göster ve beni yen.
It's time to duel!
Hey Alexander, sonunda hiç de büyük olmadığın ortaya çıktı.
Bilakis genç dostlarım. Yedi kollu iblisimi yok etmiş olabilirsiniz ama güvenilir hizmetkarlarım geri döndü. Elbette yanlarında kendi kapsül canavarlarını da getirdiler. Ve size hatırlatayım. Sahadaki en güçlü yaratıkla, yani karanlık varlık Reşef'le birleşmiş durumdayım. Hizmetkarlarım bana sadakatinizi ispatlama zamanı geldi. <laughs> Şu amatörleri yok edin ve bu oyunu bitirin.
Kral Alexander adına. Şimdi ateş kanatlı Pegasus.
Karma kılıcı saldır.
Tristan, Thea.
Arkadaşlarıma yaptıklarını ödeyeceksin.
<laughs> İnsan bu kadar cezalandırılmak ister mi ya da gerçekten kazanacağını mı sanıyorsun ha? Devam et, bana saldır. Ben de işini bitireyim ve benim olanı alayım.
Oturduğun yerden böyle konuşmak çok kolay. Aramıza katıl ve gerçekten ne kadar sertmişsin görelim.
<laughs>
Eğer bu herifi yenmek için yanına bile yaklaşamıyorsak bu savaşı nasıl kazanabiliriz Firavun?
O işi bana bırak sen. Pekala. Siz dördünüz canavarları ön tarafa doğru çekin. Ben de doğrudan saldırma şansını yakalayacağım.
Tamam.
Kulağa hoş geliyor.
Ben varım.
Ben de.
Ne yapacağını biliyorsun kırmızı gözlü.
Şansımız dönüyor.
Çabuk yukarıda.
Karşı saldırı.
Firavun şimdi.
Zırhın uzaktan kuvvetli bir koruma sağlayabilir ama ben bu kadar yakındayken korkarım bir işe yaramayacak dostum.
Yanlış. Kendi gözlerinle de göreceğin gibi Reşef sadece güçlü bir savunma değil, başka şeyler de sağlıyor. Çok yönlü lazer saldırısını harekete geçir.
Üzgünüm, küçük bir hesap hatası yapmışım.
Şimdi hemen geri çekilin ya da kılıçlarımızın gazabıyla tanışın.
Bir ejderhayı adi bir biftek bıçağıyla yenemezsiniz.
Bunu göreceğiz.
Seyyarhu, keskin ateş saldırısı.
Alevli nefes saldırısı.
<laughs> Bunun için çok yaşlandığımı söylemiş miydim?
7 yıl uğursuzluk getirmesi umurumda bile değil. Şu aynayı kır hadi. Sanırım bunun olacağını tahmin etmeliydim.
Dur. Ateş etmeye devam edersen kendi takımını da tehlikeye atmış olacaksın.
İşte seninle benim aramdaki fark bu. Benim bir takımım yok. Benim her ihtiyacımı karşılayan bir grup hizmetkarım var. Ve diğer şeylerde olduğu gibi eğer zorunda kalırsam onları yok ederim. <laughs>
Sanırım zırhında bir zayıf nokta buldum. Kör bir noktası var.
Hiçbir yere saklanamazsın. Kaderine razı ol.
Güce sahip olma hırsın o kadar büyük ki onu elde ettiğin sürece kime zarar verdiğine bakmıyorsun bile. Ama bu işin sonunda en çok zarar verdiğin kişi yine kendin olacaksın. Şimdi ölümcül kusurunla yüzleş.
Firavun, kendini hemen bana göster.
Ne istediğine dikkat et.
Nasıl cüret edersin?
Korkarım daha da kötüsüyle karşılaşacaksın.
Hey bak! Lazer ışınları yok oldu.
Evet, zırhını da yok etmemiz gerekiyor. Zayıf noktasını da bulduğumuza göre başladığımız şeyi bitirebiliriz. Sinsice son bir saldırıyla.
Korkarım beni aynı numaralarla bir kez daha kandıramayacaksın. Şimdi izle ve öğren.
İşte başlıyoruz dostum. Hadi tekrar deneyelim.
Ah, yansıtıcı kalkanım.
Hey, bunu ben mi yaptım?
Pek sayılmaz. Ortadan kayboldular.
Zırhımın güçlenmiş halini izleyin. Şimdi kimse onun gazabından kaçamayacak.
Aa, birileri bana neler döndüğünü söyleyebilir mi?
İnanılmaz.
Hizmetkarlarının canavarlarını feda etti.
Sadece kendisini güçlendirmek için.
Efendimiz, lütfen. Bizi canavarsız bıraktınız.
Artık kendimizi nasıl savunabiliriz efendimiz?
Sanırım savunamazsınız. Tek yapabileceğiniz şey gücünüzü hak eden birine bağışlamak. Böylece kralınızın tahta dönüşüne yardım edebilirsiniz. Ha? Şimdi yumruk roketiyle saldır.
Hey kırmızı gözlü, sıra sende. Çok garip. Ne zaman Alexander'a saldırsak hizmetkarları zarar görüyor.
Onları canlı kalkan olarak kullanıyor.
Peki saldırılarımız işe yaramazsa onu nasıl yeneceğiz?
Firavun, bir kralın hizmetkarları kullanmasının en iyi yolunu anlamaya başladın mı acaba?
İnsan bu kadar ahlaksız olabilir mi? Gerçek bir kral halkına saygı gösterir.
Arkana dikkat et.
Ah, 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 ah.
Yugi, hayır!
Ah, ah.
Ne diyordun Firavun? <laughs> Kendine şöyle bir bak. Gördün mü? Bak, zamanını şefkat ve saygı gibi saçma şeylerle harcadığında başına neler geliyor.
Ah. Yeter artık.
Ha, aslında devamı da var. Tebaasını iyi bir şekilde kullanmayı reddeden bir yönetici birinci olmayı hak etmiyor demektir.
Yapamazsın. Dostlarıma olmaz.
<laughs> Hadi yumruk roketi.
Onlara sakın dokunma. Ea!
Aa!
Bu yaptıklarının hesabını vereceksin.
Aa! Aa!
<laughs> Elveda. <laughs> Sözde dostlarının iyiliği için o kadar endişelendikten sonra sonunda onları kurtarmak için hiçbir şey yapmadın. Ve şimdi işlerini bitirme zamanı.
Dur!
Şimdi ne yapacağız?
Elimizden geldiğince her şeyimizle onları koruyacağız.
Peki Thea ve Joey ne olacak?
Zırhı çıkar. Kapsülü yükle. Şimdi gösterin kendinizi. Hinotama'nın ruhu ve Kribo. Dostlarımızın güvenliği onların elinde. Lütfen onların zarar görmemesi için ne gerekiyorsa yapın. Kribo, beni korumak için burada kalmışsın.
Nerede kalmıştık? Büyük firavunumuz dostluk adına kendi güvenliğinden vazgeçmişti. Gerçek bir kral hizmetkarlarıyla kendi değerini asla kıyaslamamalı.
Bunu söylemekten nefret ediyorum ama doğru söylüyor. Bizi boş ver Yugi.
Hayır, bunu yapamam.
Eğer bu adi herif seni yenerse bu demektir ki büyük olmayan Alexander tüm dünyayı kontrol edecek gücü elde eder.
Evet, o haklı dostum. Endişelenmen gereken daha önemli şeyler var. Tüm enerjini bize harcama.
Durun, hata yapıyorsunuz.
Bizi iyi dinle. Eğer kendini korumazsan zaten hepimiz kaybedeceğiz. Şimdi canavarlarını geri çağır.
Hayır.
Yugi, bize ne olursa olsun bu savaşı kazanmak zorundasın.
Yu-Gi-Oh!
Yu-Gi-Oh!
Bakın çocuklar, sizi asla yüzüstü bırakamam.
Dur biraz.
Biliyorum bu tehlikeli ama sizler benim en iyi dostlarımsınız.
Pekala. Sana nasıl gerçek bir kral olunacağını ispatlaman için haddinden fazla şans tanıdım. <laughs> Ama hayır. Arkadaşlarının ihtiyaçlarını kendininkinden üstün tutmakta ısrar ediyorsun. Ve bunun karşılığını ödeyeceksin.
Yugi!
Hayır. Neler oluyor?
Bakın çocuklar. Yugi bir şekilde tüm canavarlarımızın her biriyle birleşti.
Haklıydım. Arkadaşlık çok önemli.
Evet doğru. Arkadaşlarımızla paylaştığımız güçlü bağ sayesinde artık birliğin zırhına sahibiz.
Birliğin zırhına sahibiz.
Hey Yugi, yeni görünüşünden hoşlandım.
Teşekkür ederim. Bunu sizlere borçluyum. Canavarlarınızın tüm gücü bende bir araya geldi. Ve birlikte bu işi bitirebiliriz artık.
Hayır. Ben bu dünyadaki en güçlü varlığım ve beni kimse durduramaz. Bu olamaz. En güçlü saldırımı çizik almadan atlattı.
Şimdi buna son vermenin zamanı geldi. Bundan sonra tek bir kişiye dahi zarar veremeyeceksin. Artık tiranlığın sona erdi.
Bunu bana yapamazsın. Ben gerçek bir kralım.
Heh. Ejderha gücü saldır.
Ah, ah,
Ah.
ah, ah!
Her şey bitti.
Ah dostum, yenildik mi?
Hayır, Yugi onu tamamen mahvetti.
Sabırlı olun. Eminim bir açıklaması vardır.
İşte açıklama geliyor.
Son sınavınız tamamlandı. Kimin insanlığın gördüğü en büyük gücü hak ettiğini belirleyecek olan savaş sona erdi. Kral Alexander kendi gücünü artırmak uğruna müttefiklerini feda etmeyi tercih ederken isimsiz Firavun zaferden vazgeçme uğruna dostlarını korudu. Bu fark kaderini belirledi. Firavun gerçek kral olarak adlandırılabilecek tek kişi olduğunu kanıtlamayı başardı. Artık bu sana ait. Tüm dünyayı yönetmek için gerekli olduğunda sadece çağır onu.
Teşekkür ederim Shadi ama bu güce ihtiyacım yok.
Bunu anlıyorum. Gerçek kralın insanlığı birleştirecek gücü hak eden kişinin o olmadan başarması gerektiği paradoksunu görüyorsun.
Ha? Şuna bakın çocuklar. Tekrar piramide döndük.
Haklısın.
Yani her şey bitti mi?
Doktor Brisbane, iyi misiniz?
Sadece çok bitkin olmalı.
Bu Büyük Alexander.
Evet ve onun iyi olan yarısı. Seni gördüğüme sevindim dostum.
Ruhumun karanlık tarafı gitti. Ve tam 2000 yıl sonra ruhum sonunda huzura kavuşacak.
Ne dedin sen? Siz de bir hayaletle konuştuğunuzun farkındasınız değil mi?
Milattan önce 356'da doğduğunu düşününce benim için çok da sürpriz olmadı doğrusu.
Sizin cesaretiniz olmasaydı bu oyunda sonsuza kadar hapsolmuş olacaktım. Beni özgürleştirdiğiniz için teşekkür ederim. Elveda Firavun. Senin gibi ben de Mısır tahtına oturmuştum. Ve saltanatım bana ilham kaynağı olmuştu. Sonunda seninle karşılaşmak benim için büyük onur. Umarım dostum bir gün sen de huzur bulacağın yere dönebilirsin. Hizmetkarlarım, sadakatinize layık olamadım ama hatıranızı daima yaşatacağım. Artık gitme zamanım geldi dostlarım.
Bu harikaydı.
Evet, Büyük Alexander'la her gün karşılaşma fırsatımız olmuyor.
Hadi ama burada hala müthiş Joey var. Ay.
Deprem oluyor.
Bu piramit çökmek üzere. Hadi gidelim.
Bunun sebebi nedir Doktor Muto?
Şadi'nin sınavı sonunda bitti. Ve piramit de görevini tamamladı.
Hey, siz oradakiler.
Ha?
Siz şu bir saat önce düşen uçaktaki çocuklar mısınız?
Aa, evet. Ama sanırım epeyce uzun bir saatti.
Aslında haklılar. Zaman bizim için durmuş olmalı.
Hadi Alex, bu kadar uyku yeter.
Doktor Muto, siz misiniz? Neredeyiz? Son hatırladığımda bir piramidin içindeydik. Ve sizler de kimsiniz?
<laughs> Eve dönerken her şeyi sana açıklarım. Şimdi artık gidelim. Önümüzde uzun bir yol var.
Hı? Durun. Ben sadece 4 kişi olduğunuzu sanıyordum. Ha?
4 veya 6 ne fark eder ki?
Acaba o uçak biletlerinin parasını alabilir miyim?
Onlar bedavaydı aptal. Her neyse, zaten önemli olan güvende olmamız.
Thea haklı. Yaşadığımız için çok şanslıyız.
İnsanlığı birleştirecek gücü hak eden kişi o olmadan da bunu başarabilir.
Hey Firavun, sence Shadi ne demek istiyordu? Yani insanlığı birleştirmek ne demek?
Tam olarak emin değilim Yugi ama sanırım Shadi'nin demek istediği birlikte yaşayacağımız maceraların henüz bitmediğiydi, değil mi dostum?
Hey Yugi, bizimle eve dönmek istiyorsun değil mi?
Hem de nasıl? <laughs>
Peki sizce ileride dünyayı kurtarmakla uğraşmak zorunda kalmayacağımız bir gün olacak mı?
Hayır.
Evet, bence de olmayacak.